Sevgili Tepeciköy halkı, üzülerek söylüyorum ki bu sabaha karşı iki kişinin daha cesedini bulduk. Artık buna bir dur dememiz gerekiyor. Yarın bu cesetlerin yerinde sen de olabilirsin, sen de olabilirsin, sen de olabilirsin.
Sen de olabilirsin.
Doğru. Doğru, evet, ben de olabilirim. İşte bu yüzden buna bir dur dememiz lazım. Bu lanetten kurtulmak için etmediğimiz dua, yanmadığımız muska, döktürmediğimiz kurşun kalmadı. Bütün kara kedileri Bezez köyüne gönderdik. Merdivenleri, aynaları kaldırdık. Yine de hiçbir şey fayda etmedi. Hayvanlarımız öldü, mahsullerimiz kurudu. Köyümüze yağmur yağmaz oldu. Üzülerek söylüyorum ki bütün bunların sebebi bir vampir. Evet, köyümüzde bir vampir var. Ne olursa olsun bu vampiri yakalamamız lazım. Ya da hepimiz öleceğiz.
Ama nasıl?
Ama nasıl? Kurtuluş için ufak bir bedel. Merhaba, Random Animasyon'a destek olmak için kanalımıza abone olabilir, yorum ve beğeni atabilirsiniz.